Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün önümüzdeki bütün dönümün planlarını yapıyoruz ve bu video çok önemli bir video. Çünkü bu videoda ben yüz milyonlarca coins kazacağım. Belki de neler neler olacak ve önümüzde istediğimiz videoları istediğimiz şekilde çekebileceğiz. Şimdi biliyorsunuz en son böyle bir hesabı sizlere zaten göstermiştim ve bu hesabı zengin edeceğiz. Yani bu hesabı coşturacağız, manyak bir hale getireceğiz, inanılmaz şeyler yapacağız. yüz milyonlarca coins kasmaya çalışacağım. Kasabildiğim kadar ve diğer hesabımızı biliyorsunuz zaten. O hala duruyor. Oraya da Türk gücünü geçireceğim ve Türk gücünde de artık coinslerimiz olacak. Çünkü attığınız like'lar artık dayanamıyorum ve gaza geldim. Hesap falan aldım arkadaşlar. O yüzden de bu video bin, iki bin, üç bin, beş bin like atın. Şimdi bugün sizlerle birlikte coins kasma, paket açılımı bilmem ne falan o tarz şeylerin yayınıyla karşınızdayım. Videosuyla karşınızdayım. Hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Yine bir tane video attım. Bir sürü abone gelmiş. Milyonlarca abone geliyor. Eğer sen de fifa mobile oynuyorsan kankam bu kanala abone ol çünkü bu kanal senin için var. Bunu da unutma. Arkadaşlar dünkü videoda ben yani like'larınıza şaşırdım açıkçası. Dünkü video çünkü like konusunda coşmamış. Yani herkes bu videoya like atsın çünkü manyak içerikler gelecek. Haftayı cumadan itibaren arkadaşlar her cuma, cumartesi, pazar videolar gelecek. Belki yarın video gelmeyebilir çünkü çok önemli işlerim var. Ama dediğim gibi çok fazla like'larınızı, bombardımanına ihtiyacım var. Şu an gaza gelmek için, çünkü ne kadar gaza gelirsem elimizde bir sürü imkan var. O kadar güzel videolar çekerim. Haberiniz olsun çünkü imkanlar oluştu artık. Ve bu videoya benim takipçilerime ben güveniyorum. Bu videoda beni dün hayal kırıklığına uğratmadınız ama beklentimden böyle bir şey oldu. İlk defa öyle hissettim son dönemde. O yüzden bu videoda hemen coşturun arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ana sayfaya bir geliyoruz. Önce bu hesaptayız arkadaşlar. İki hesabı da coşturacağım. Çok eğlenceli bir video olacak. Çünkü baya böyle paketler maketler akacak gidecek. Şimdi ben bunların hepsini oynadım zaten arkadaşlar. Etkinliği oynuyorum. Güzel videolar yapmak için var ya coştum coştum ve şimdi arkadaşlar hesabı coşturacağız. Hesabın bütün planını yapacağız ve ne yapacağız? Gen yükseltme videosu için hazırlık. Her şey için hazırlık. Foot draft videoları için bilmem neler için hazırlık yapacağız. Bir sürü de yüz üç artı oyuncum oldu bu arada. Yani sürekli yüz üçlük oyuncu çıkıyor bir yerlerden. Arkadaşlar Lampard'a doğru gidiyoruz şu anda. Sizlerle birlikte Lampard alacağız. Oyuncu satacağız. Kadroya oyuncu alacağız. Sonra onu yapacağız, bunu yapacağız. yüz on genlik bir merkez orta saha alıyoruz şu anda. Ben inanılmaz heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya ve bunu da aldığımızda zaten arkadaşlar artık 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 U C L fişimizi de aldık. Ve buraya geliyoruz. Buradan da bir yüz sekiz gen Koeman alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyerek gelsin bakalım Koeman'ımız. Tabi bunlar satılabilir mi satılamaz mı bilmiyorum ama arkadaşlar yüz sekizlik oyuncular, yüz dokuzluk oyuncular coşacak bugün yani. Koeman görmüş olduğunuz gibi şu anda geldi arkadaşlar. Video bölündü ve videoya farklı bir tişörtle devam ediyoruz. Her neyse Koeman on milyon ediyor yazıyor. Satılabiliyorsa vallahi mis gibi arkadaşlar açıkçası onu bir söyleyeyim önce. Ve şimdi arkadaşlar burada Frank Lampard satılamaz yani kullanacağız. yüz on gen merkez orta saha Frank Lampard'ı Görmüş olduğunuz gibi alıyoruz arkadaşlar. Ödül yolunun önemli aşama ödülü Frank Lampard geliyor. Bu bize bedava olmasına rağmen coins kastıracak. Koeman'ın da kendisi satılabiliyorsa kendisini satalım. Hiç stoperlerimizi ellemeyebiliriz. Duruma göre ben bir bakacağım onlara arkadaşlar. Lampard şimdi geldi. Lampard yirmi beş milyonluk bir oyuncu ama satılamaz. Şimdi arkadaşlar benim merkez orta sahalarıma geldiğimizde burada Valverde var ve Bellingham var. Şu an biz gen yükseltme yapmıyoruz. O yüzden Bellingham'la Valverde'nin ben bir fiyatlarına sizlerle birlikte bakmak istiyorum. O yüzden oyuncularıma gireceğim bir. Ve oyuncularım da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Bellingham on yedi milyon, Valverde satılamıyor. Ve ben de açıkçası coins kasmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik Bellingham'ı satacağım. Tabii gen yükseltme videosunda ne yaparız bilmiyorum. Zaten Valverde yerine bir adam alırız. Ama Bellingham, Bellingham'dan da farklı bir adam alırız. Şimdilik ben buradan Bellingham'ı çıkartıyorum. Zaten hiçbir şekilde gen düşüşü falan gör, bildiğiniz gibi yaşamayacağız arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Oyunculara geliyoruz ve Bellingham buradan aktaracağız arkadaşlar Bellingham'ın becerilerini. Zaten bu hesapta bayağı bir antrenman aktarma imkanımız var. O da gerçekten mükemmel oldu. Çok güzel oldu. Burada bizim yüz on Rüdiger'imiz falan da var. Yani gerçekten harika bir durumdayız. Gerçekten inanılmaz iyi bir durumdayız. Ve Lampard'a geliyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Ve puanlarımızı Lampard'da harcayacağız. yirmi sekiz bin beş yüz puan var. Ben dokuz yüz doksan iki puanı şu an sizlerle birlikte harcadım. Ve Lampard'ımız görmüş olduğunuz gibi burada hazır. Şimdi arkadaşlar daha diğer hesaba geçmedik bile. Diğer hesabı da ama coşturacağız. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte aynı zamanda yapacağımız şeyler. Burada sağ bekte Essien duruyor tabii ki. Asıl bir kadroya geçelim arkadaşlar. Şu an burası şekil değiştirenler kadrosu. Buraya ben Hakimi'yi alayım. Hakimi burada her türlü oynayacak arkadaşlar. Çünkü yerine bir oyuncu yok. Sol bekimizde kim varmış hemen bakıyorum. Sol bekte Theo Hernandez. Yerine bir oyuncu yok. Her türlü oynayacak. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Burada bir Valverde zaten yüz sekiz rating değil mi? İlkay da yüz sekiz rating. O yüzden herhangi bir değişikliğe burada gerek yok. Şimdi arkadaşlar santraforlarımıza bakıyoruz. Santraforumuz var mı bizim hesapta? Crespo'muz var. Burada Völler var. Völler yüz on rating, Crespo yüz sekiz rating. Değiştirmeye değmez arkadaşlar. Hemen sağ kanatımıza bakıyoruz. Sağ kanatta zaten Messi vardı. Onun da coins kasma şeyini göstereceğim. Buraya biz Hacı'yı aldık. Zaten Hacı'yı kullanmak istiyoruz. O da güzel. Kibble zaten burada arkadaşlar ve yerine bir oyuncu yok. Şimdi arkadaşlar geldik güzel oyuncularımızın olduğu yere. Birincisi kale. Arkadaşlar şimdi kalede evet oyuncumuz yok. Evet kalemizde yüz on rating. Ama kalecimiz Emiliano Martinez. Yani kalecimiz inanılmaz pahalı. Yani son dönemdeki kaleci fiyatları değişmediyse eğer ben Emiliano Martinez sayesinde bayağı bir coins kasabilirim. Şöyle bir böyle arama kısmına yüz on yazıyorum. Tabi burada ben kendi kalecilerim arasında aramıyorumdur umarım. Ve kaleci yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyuncular çıkıyor. Ama Emiliano Martinez'i maalesef satamayacağız. Çünkü rating konusunda Emiliano Martinez E, ratingine göre en ucuz kaleciymiş. Son dönemde bu şekilde miydi hatırlamıyorum ama ben çok daha rahat kasabileceğimizi düşünüyordum. yüz dokuzluk bir Donnarumma var. Yani bence yüz dokuzluk Donnarumma'yı almak mantıklı arkadaşlar. Kaleciden bir rating düşebiliriz. Emiliano Martinez Donnarumma arasında ve Vitor Baia da var. Yani kalecilik özellikleri hangisinin daha iyiyse ona göre bir oyuncu transferi yapabiliriz aslında arkadaşlar bildiğiniz gibi. yüz elli, yüz kırk dört, yüz kırk sekiz hemen gelelim bakalım arkadaşlar bu neymiş? yüz elli, yüz kırk dört, yüz kırk sekiz, yüz kırk yedi, yüz kırk üç, yüz kırk. Hepsinde daha düşük arkadaşlar bu. Refleks, vuruş ve fiziğe de bakalım. Zaten refleks bizim için yeterli olacaktır. yüz kırk dokuz, yüz otuz dokuz, yüz otuz üç ve arkadaşlar buraya da bakıyoruz. Yani her türlü arkadaşlar Baia, Vitor Baia daha iyi. Ben Vitor Baia'yı vallahi billahi alıyorum arkadaşlar ve Vitor Baia'yı kullanacağım. Çünkü coins kasacağız. Bir rating düşecek evet ama ben bu coins'i kasmam lazım. Burada yirmi bir milyonumuz da var. Herkesi sattıktan sonra total coins kasma miktarımıza bakacağız. O yüzden de şu anlık oraya girmiyorum arkadaşlar ama Emiliano Martinez buradan gidiyor ve buraya Vitor Baia geliyor. Adamın bir becerisi bile yok. Bir becerileri tabi basacağız arkadaşlar. Oradan da böyle kastığımız coinslerden bir tık bizden alacaklar ama olsun, yapacak bir şey yok ona. Hemen antrenman seviyesi aktar diyoruz ve Vitor Baia'ya da bunu basıyoruz arkadaşlar. Gerçekten harika bir şekilde yüz on dört rating oldu. Şekil değiştiren kısmında da bayağı bir ilerliyoruz. Yani arkadaşlar şu an çok eğlenceli bir video bu çünkü ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum bildiğiniz üzere. Şimdi Marquez'i mi değiştireyim, Eder Militao'yu mu? Aynı fiyattalarsa bir dakika, Rüdiger de Koeman'da satılamıyorsa ben Rüdiger Koeman ikilisi yapayım mı ya stoperlere? Vallahi yapalım abi, çok fazla bir rating farkı olmuyor ya. Zaten Rüdiger yüz on rating. Yani bakalım arkadaşlar, Eder Militao yüz on dört ratingmiş. Ee, çok da satmaya değecek bir adam değil. Marquez satılabilir. Yani ama Marquez'i değiştiriyorum arkadaşlar. Marquez yerine ben bir Rüdiger alıyorum. Marquez yerine bir Rüdiger alıyorum. Hemen bedava Rüdiger'imiz gelsin bakalım Marquez yerine. yüz on rating ama altı becerili maalesef olsun arkadaşlar. Şimdi oyunculara geliyoruz tekrardan ve Marquez'e bir aktarma yapacağız sizlerle birlikte. Nerede o Marquez? Burada o Marquez. Gel bakalım abi, hemen çalıştır diyorum ve Rüdiger'e gelsin arkadaşlar Marquez'in beceriler. Hemen arkadaşlar acilen sekiz yüz kırk sekiz puanımızı da bastık. Rüdiger de yüz on beş ratinge ulaştı. Gerçekten Marquez'i de tabii ki satacağız. Şimdi arkadaşlar bende bir de Kaka var. İnanılmaz değerli, pahalı, fiyatı yüksek, böyle coşan bir oyuncu biliyorsunuz ki. Burada da bir Kaka Leite var. Kaka'ya da geliyoruz arkadaşlar. Bernardo Silva mı daha mantıklı, Pele mi diye düşünüyorum. Bernardo Silva'nın reytingi daha yüksek. Şöyle arkadaşlar ben Pele'yi de buraya koymak istiyorum. Yani acaba bir dakika şöyle koyduğumuzda şimdi Bernardo Silva, şimdi Pele mi daha iyi burada? Pele'nin mi şutu yüz otuz yedi? Ben şimdi buradan bir şey anlamadım. Şimdi arkadaşlar aynen Pele yüz elli. Şimdi Pele her şekilde daha iyi.
Şeye göre ama Bernardo'nun becerileri düşük. O yüzden de olabilir. Yani ama Pele'ye de beceri basmamız gerekmeyecek. Pele'yi de kullanırız diye düşünüyorum. Bernardo da mı satılamıyor? Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Şimdilik böyle bir kalsın burası. Biz satabildiğimiz oyuncuları bir pazarda satalım arkadaşlar. Bir o işlemi yapalım. Hemen oyuncularıma geliyoruz ve burada benim arkadaşlar bir kalecim olacak. Kale Kalecim nerede? Kaleci satılamıyor mu? Ha, satılabiliyor. Hemen geldik arkadaşlar buraya ve kırk altı milyona zaten satılıyor arkadaşlar. O yüzden ben Emiliano Martinez'i kırk altı milyona şu anda sizlerle birlikte satıyorum. Kaka Leite'yi de satacağım. Hakimi'yi satmayı düşünmüyorum. Zaten güzel bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Orada güzelce duruyor. Bellingham'ı satacağım zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere. on altı milyon sekiz yüz bin coins'e de Bellingham'ı satabiliyorum burada görmüş olduğunuz üzere. Ve Marquez'i de sizlerle birlikte on altı milyon coins'e görmüş olduğunuz gibi satıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir diğer oyuncumuz kim olsun? Şimdi Bernardo Silva da satılmıyor. Pele de satılmıyor. Pele Bernardo Silva'ya göre bize daha az coins harcattıracak. Ve ben oyunda bir M O O'lara bakmak istiyorum. Çünkü şimdilik geçecek geçen oyuncu ama sonrasında zaten yüz on bir yüz on ikilik falan bir M O O alırız. Ama şu anlık arkadaşlar yani şimdi Elliot var, Guvu var. Kaka'dan çok daha değerli, çok daha iyi oyuncular var zaten. Ben değiştirsem bile yüz onluk bir oyuncuyla her türlü kar ediyorum. Bu yüzden de sizlerle birlikte arkadaşlar ben Kaka'yı her türlü satacağım için oraya reytingi en yüksek olan oyuncuyu koyacağım şimdilik. Yani ya da Pele kalsın. Kaka'dan da derece aktarımını yapalım arkadaşlar. Kaka'nın dereceleri neredeymiş? Hemen arkadaşlar bulalım Kaka'nın derecelerini ve aktarımını yapalım. Oradan da coinslerimizi alalım arkadaşlar. Neredeymiş abicim? Hemen bakıyoruz. Neredeyiz abi? Vallahi bulamıyorum. Pele'yi bulamıyorum. Pele nerede? Ya bir rating düşük olacak ama daha çok istediğim oyuncuyu kullanayım diyorum. Ya da abi bir şey söyleyeceğim ya. Bernardo'ya mı aktarsak? Bernardo'ya mı aktarsak abi? Gerçekten şu an vazgeçtim. Bernardo Silva daha yüksek rating. Yani Bernardo'yu da ben kullanırım. Bedava Bernardo Silva arkadaşlar. Kullanılır şimdi. Bir süre kullanırız. Bedava Bernardo. Belki iki M O O'ya falan geçeriz ama şimdilik bedava Bernardo'yu ben kullanmak istiyorum. O yüzden de bunu buraya alıyorum ve Bernardo Silva'yı da buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi benim kadrom şimdilik bu şekilde. Bir şeyler değiştirmeyeceğim müddette bu şekilde. O zaman ben hemen beceri geliştiricilerine geliyorum ve bütün becerilerimi yükseltip karşınızdayım. üç yüz bir milyon var. Bakalım ne kadar harcayacağız. Arkadaşlar sadece becerilere yirmi milyon harcadık ama herkesin de becerisini görmüş olduğunuz gibi fullledik ve kadro yine yüz otuz iki rating yüz kimya oldu vallahi mis gibi oldu arkadaşlar kadro. Tabi dünya yıldızları, dünya yıldızlarıyla falan böyle güzel gen yükseltme yaparız. Şimdilik bu şekilde. Şimdi satılabilecek bütün oyuncuları artık satalım. Kadroda olmayan, satılabilecek herkes kim var kim yok arkadaşlar. Herkesi satabiliriz. İlk on birimizde bulunmayan kim var kim yoksa Essien kalabilir arkadaşlar. Essien'i de paketten çıkarmıştık aslında. Para da ediyormuş. Satsak mı ya, daha ucuzunu buluruz <laughs> falan diye düşündüm şu an. Satılabilecek burada zaten oyuncu kalmamış arkadaşlar. Hepsi kadromda benim. Bütün oyuncular oynuyor şu anda. Ve emirlerime geliyorum buradan. Ve Tüm jetonları al diyeceğim. Bakalım ne kadar gelecek. Tüm jetonları al dedik. doksan milyon coins. Yani yüz milyonluk oyuncu satmışız. Bize de doksan milyon gelmiş. üç yüz yetmiş bir milyonumuz oldu şu anda. Ve hala bizim oyuncularımız falan var arkadaşlar. Mesela hala Eder Militao'yu satabiliyorum buraya. Şey koyup hemen yüz sekizlik bir oyuncu koyup Koeman koyup falan. Gerçekten güzel olabilir o da. Hatta aynı beceriye sahip. Yani gerçekten direkt de koyabiliriz. Şöyle bir karşılaştır dersek. Yani Koeman bir tık daha kötü tabii Eder Militao'ya göre. Şutu falan daha iyi de şutu stoperde biz ne yapalım yani. Şimdi arkadaşlar bu hesabın bütün işlemleri tamam. Zaten hesap şu anda kadro çok istediğimiz gibi öyle anormal iyi süper falan değil zaten ama zaten bizim amacımızda da öyle bir durum yok. Bizim amacımız burada ne? Bizim burada amacımız şöyle ki arkadaşlar, coins'i kasıp genimizi hiç düşürmemek, yani hesapta olabilecek coinsleri arttırmak. Çünkü zaten gen yükseltme videolarında falan ben hesabı coşturacağım arkadaşlar. Şu anlık üç yüz yetmiş bir milyon var ama like'larınızla bu coinsler artabilir. Hemen Türk gücü hesabımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben kurabildiğim bütün oyuncuları, alabildiğim bütün oyuncuları zaten Türk gücü hesabına aldım. En son Gomez, Batshuayi, Drogba, Hacı, Kerem, Dele Alli, Roberto Carlos'un yüz sekizlik kartı satılamadığı için yüz üçlük kartını alabildik. Romain Saiss alabildik ama stoperlerden Attila Szalai'yi pazarda bulamıyoruz. Sağ bekimizi bulamıyoruz. Ferdi'yi bulamıyoruz ve kalecimizi bulamıyoruz arkadaşlar. Yani Muslera hiçbir şekilde pazardan alınamıyor şu anda. O yüzden onları henüz alamadım ama bakın görmüş olduğunuz gibi hesapta şu anda bir de yüz elli bir milyon coins var. Şimdi arkadaşlar bütün dereceleri aktaracağız ve şey yapmaya çalışacağız. Ama burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunları falan pazarda bulmak zor. Ben herkese teklifimi verdim. Herkese en pahalı teklifi vermiş durumdayım. Ama şu an bunları alamamış durumdayız. Ama arkadaşlar zaten her bölümde en az üç transfer yaptığımız için sağ bek, stoper ve kalecimize transfer yapabiliriz. Mesela oyunda Serdar Aziz'in kartı var. Attila Szalai'yi alamazsak Serdar Aziz'in yüzün üzerinde kartı var. UEFA Avrupa Ligi kartı. Onu falan alabiliriz yani. Şimdi ben bütün her şeyi aktaracağım. Bütün kadroma ve bütün oyuncularımı da satacağım arkadaşlar. Bu hesaptaki bütün oyuncularımı da satacağım. Onu da o şekilde yapacağız. Yani Türk gücünün oyuncuları artık inanılmaz bir şekilde beceri alıyor olacak. Öyle bir güzelliği olacak arkadaşlar buranın da. Hemen o zaman o işlemlere başlayalım. İlk olarak Drogba'ya otuz derece birden basıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bu hesapta benim o kadar puanım yok. Yani puan yetmeyebilir bir yerden sonra. Umarım sürekli yeter. Çünkü ben oyuncuların hepsini de satmak istiyorum. O öyle de bir durum var yani. Bakalım onu nasıl halledebileceğiz artık. Orasını göreceğiz. Hakimi'yi zaten satmak isteriz arkadaşlar. Hemen Hakimi'den de bir derece aktarımını kime yapacağız? Hemen şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kime yapacağız? Kime? Hacı'ya yapabiliriz. Hacı da oynuyor zaten ama Hacı'yı değiştirebilirim ya. Yakın zamanda değiştirme ihtimalim olan oyuncuları yapmayayım diyeceğim ama artık arkadaşlar her şeyi basacağız. Yani bir şekilde cevherle falan ben o antrenman puanlarını almam lazım. Bana o antrenman puanları zaten lazım olacak ilerleyen dönemlerde. Çünkü bütün oyuncuların dereceleri falan inanılmaz yüksek oldu. Aktarma falan da bayağı bir zor olabilir o yüzden. Şimdi Ricardo Carvalho da para ediyordur arkadaşlar. Ricardo Carvalho'dan da aktarım yapacağım. Ben şimdi bunların hepsini bir aktarayım arkadaşlar bizim oyuncularımıza. Arkadaşlar Dele Alli neredeyse oynamıyor. O yüzden ona hemen hemen hiç derece aktarımı yapmak istemiyorum. Yani yapmayalım çünkü değiştirme ihtimalimiz var. Modric ama satabilirim ben şimdi. Modric'ten hemen arkadaşlar şöyle Mario Gomez'e aktarım yapalım. Mario Gomez daha oynar çünkü. Mario Gomez'in de reytingini harbiden hatırlamıyorum yani. Şimdi gerçekten Umarım bulabilirim yani Mario Gomez'i. Şöyle Gomez yazarsam umarım çıkar abi. İsminde bir değişiklik olmasın. Evet abi, Mario Gomez de tam yüz ratingmiş ve yüz beş rating olacak Mario Gomez'de. Gerçekten çok iyi oldu. Şu an derece aktarımı yapmadığımız oyuncular kimler var? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Dele Alli var. Zaten şimdi satılabilecek bütün oyuncularımızı satacağız arkadaşlar. Hemen buradan böyle pazara geliyorum ve Türk gücü hesabımızda ayarlanmış olacak arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi burada Manyan var arkadaşlar. Manyan'ı hemen Ee, aa Manyan'dan aktarım yapmamışız. Tamam bir dakika, Manyan'ı bir şimdilik satmayalım. Diğerlerini bir satalım. Hakimi'den başlayalım mesela arkadaşlar. yirmi bir milyon dört yüz bin gömelim arkadaşlar Hakimi'yi. Bellingham'a gelelim. Bellingham'ı on altı milyon dört yüz bin gömelim Bellingham'ı da. Ricardo Carvalho'ya gelelim. Ricardo Carvalho on altı milyon iki yüz bin. Onu da gömdük. Harry Kewell'a geldik. Kewell'ı da on beş buçuk milyona gömdük arkadaşlar. Ashley Cole'a geldik. Ashley Cole'da onu on dört milyon sekiz yüz bine koyacağım arkadaşlar. O çok fark etmiş. bir milyon yedi yüz bin fark var. O zaten her türlü satılır. Anında satılacak sadece. Lucky Modric var burada da. Luka Modric'i de koyalım on bir milyon dört yüz bine. Çok da aşırı da o kadar da dikkat etmeye şey yapmaya gerek yok. Ake de satılabiliyor arkadaşlar. Ake'yi de hemen satalım. iki milyonla o aradaki coinsleri falan da halletmiş olalım. Gomez de satılabiliyor ama Gomez'i satmayacağız. Vlahovic'i hemen tek de satalım arkadaşlar. O da satılabiliyormuş. Kasabildiğimiz kadar coinslerimizi alalım arkadaşlar. Burada Drogba'yı dün aldık zaten. Menyan var. Sayıs var. Roberto Carlos, Kerem Aktürk, Eder Militao'yu da hemen satalım arkadaşlar. altı milyon sekiz yüz doksan bin coins'e Eder Militao'yu da sattık ve gayet güzel bir kadro oldu. Dele Alli'yi de muhtemelen değiştirebilirim ama belli olmaz arkadaşlar. Bir bölüm daha durabilir. Şimdi bende bir tek Manyan kaldı. Kalecimizi de alabilmiş olsaydık onu da alırdık da şu an bakalım Türk gücü için bizim ne kadar coins imkanımız oluşmuş yani. Hemen ona bakacağız arkadaşlar. Burayı da topluyoruz. Tabii iki oyuncu daha henüz satılmamış. Ashley Cole'un fiyatını arttırmıştık. Ve Ricardo Carvalho'yu da hemen almışlar. Ben Ricardo Carvalho'yu on altıdan da satarım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ricardo Carvalho'yu da satalım. Eğer satılabilen bütün oyunculardan bakalım ne kadar coins geldi bize. Şu an yüz elli bir milyonumuz var ve bakalım kaç milyonumuz olacak arkadaşlar. Tüm jetonları al diyorum ben. altmış yedi milyon da buraya geldi. yüz elli milyondan fazla coins kastık. Burada bir otuza yakın milyon daha var. Ve buradaki tekliflerden de bizim coinslerimiz tabii gelecek. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Gerçekten hani çok iyi oldu. Yani Türk gücü için artık imkanımız arttı. Artık milyonlarca, yüz milyonlarca coins harcayabiliriz. Zaten attığınız like'larla bayağı bir coşacağız. Yani Türk gücüne Süper Lig'den kim gelirse oyuna istediğimiz oyuncuları artık alacağız. Şu an Süper Lig'den böyle iyi oyuncular var mı? Bir, ona da bir bakmak istiyorum. Zaten Team of the Season'da falan uf neler neler yaparız. iki yüz on dokuz milyon var ya, bize her şeyimize yeter. Yani şu an Süper Lig'den zaten böyle anormal pahalı oyuncular çok fazla yok. Ama böyle ikonlar falan geliyor arkadaşlar. Onlar bayağı pahalı olabiliyor. Mesela dün ben Roberto Carlos falan mı kırk milyona birini aldım ben hatırlamıyorum ama ya kırk milyona ben dün birini aldığım gibi hatırlıyorum. yedi milyon falan gözüküyor yüksek. O Drogba on dört milyon görünüyor ama aldığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu hesapta bu kadarlık işimiz vardı. Bu hesaptan çıkalım. iki yüz yirmi milyonumuz oldu. Daha da artacak. Yani iki yüzden fazla artık limitimizi istediğimiz kadar harcayabiliriz. Bunu da ayarladık arkadaşlar. Şimdi buraya geri dönelim ve buraya niye geri döndük onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Şimdi burada arkadaşlar bizim paketlerimiz falan var. Görevlerimiz, tamamladığımız görevler falan var.
Yıldız biletini önce bir tümünü al diyeceğim. Tümünü toplayacağım yıldız biletini arkadaşlar. Daha sonra paket açılımı yaparız ama en azından buradan böyle bütün ödülleri bir toplayalım. Tamam, ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Şimdi diğer görevlerde ben bayağı bir ilerledim gibi hatırlıyorum arkadaşlar. Evet, burada yani burada birazcık görev yaptık ve bir sürü şekil değiştiren kredimiz olacak. Oven'a da gittikçe yaklaşıyoruz. Daha on üç gün var ama yani yapmadığımız görev ne var arkadaşlar? Michael Essien görevi zaten görev tamamlayarak tamamlanıyor. Onda bir sıkıntı yok. Burada seksen müdahale tamamla. Bir günde kırk yapmışız zaten abi. Burada sekiz teke tek kazan. Bir tane daha teke tek kazanacağız. beş tane şekil değiştiren, iki tane daha alınca bitiyor. Yani bunların hepsi arkadaşlar yapılamayacak şeyler değil. Burada bir o şeyde kalmışız. Ha, oyuncu varken daha iki yüz kırk taneden müdahale tamamlamamız lazım. Bunu her gün kırkar kırkar yaparsak olabilir yani bu da. Ve diğerlerinin hepsi zaten arkadaşlar bayağı bir yükselmiş. on dört tane paket al falan filan diyor arkadaşlar. Burada onları da halledeceğiz zaten. Buraya da hemen gelelim arkadaşlar. Ve şuradan da U C L puanlarımızı da alalım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şekil değiştiren biletine bir gireceğim. Oradan da sizlerle birlikte bütün ödüllerimizi alalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim diyorum. Ve o lan bir tek Veron kalmış ya. Veron'u da keşke <laughs> alabilseydik. Yani Veron'u alamamışız sadece. Veron para ediyor mu bu arada? Etmiyormuş. Hemen arkadaşlar böyle Veron'u da Veron'a kadar bütün oyuncuları da görmüş olduğunuz gibi almış olduk. Bilet puanımız da oldu. yirmi bilet puanı. Onları da kullanacağız ilerleyen zamanlarda zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hesapların gidişatını beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.